Yeni ilçe olan e, Ergene ilçesinin merkezi konumuna gelen Marmaracık beldesindeyiz. Marmaracık beldesi yeni dönemde Ergene ilçesinin e, merkezi olacak.
Gördü, bildiğiniz gibi Marmaracık'ı muhtarlıktan aldık. Belediye yaptık. Belde belediyesi olarak üç dönem çalıştık. Güzel hizmetlerimiz oldu. Ee, Tekirdağ Büyükşehir oluşumunda biz de burada ilçe olmayı tasarladık. Projemizi yaptık. Burada projemiz e, dört belde, iki mahalle, on tane köy, altmış bin nüfuslu bir projeydi. Ee, Ankara'daki siyasi otoriteden de kabul gördü. Şu anda mecliste tasarı. İnşallah o da meclisten çıkacağına inanıyoruz. Yani gerçekten yani güzel oldu bu bölge için, beldeler için, köyler için, iki mahalle için gerçekten bundan sonra daha iyi hizmeti yayaraktan devam ettirmek istiyoruz. Bundan sonraki hizmetlerimizi daha geniş bir şekilde, adil bir şekilde köylere, beldelere, mahallelere eşit şekilde dağıtarak devam edeceğiz. Bu Trakya'da bir örnek ilçe belediyesi olmak istiyoruz. Yani bunu da gerçekleştireceğimize inanıyoruz. Bize yani seçmenimiz, halkımız güvendi bugüne kadar. Hiç güvenlerini boşa çıkarmadık. Bundan sonra da aynı şekilde güvenmeye devam etsinler. Marmaracık gittikçe yükseliyor. Marmaracık'ın hedefleri büyük. Hedefimize istediğimiz şekilde ulaşacağız diye inanıyoruz yani. Daha önce de bunu söyledik tabii. Ulaş'ta da güzel bir belediye binası var. Marmaracık'ta da aynı şekilde. Bu binaları değerlendirmek istiyoruz. Tabii kaymakamlık binası orada olabilir. Bizim için bir mahsuru yok. Yani zaten jandarma karakolu var Ulaş'ta. Ço- Sağlık Mahallesi'nde de polis karakolumuz var. Yani bizim aşağı yukarı binalarımız yani hizmetlere yetecek şekilde var. Yani iki binayı da değerlendirebiliriz o şekilde. Kimse endişeye düşmesin. Hizmetler aksamadan devam edecek. Her yer yeterli hizmet alacak, hatta fazlasıyla alacak. Çünkü büyükşehir oluşumunda belediyelerin gelirleri artacak, yetkileri artacak. Yani hizmet bence daha güzel olacak diye düşünüyorum. Vallahi Tekirdağ karşısında Çorlu zayıflamadı. Bence daha, daha çok güçlendi. Burada iki tane belediye, ilçe belediyesi oluştu. Bu ilçe belediyeler rekabet halinde olursa daha da hizmet fazla olacağını düşünüyorum. Şimdi Ulaş Belediye Başkanımıza teşekkür ederim. Gerçekten Ergene ismi onların ismi. Ama Ergene, e, biz de Ergene'yi benimsedik. Ergene ismini biz de olumlu baktık. Bu şekilde yetkililere gittiğimiz yerlerde, Ankara'daki yaptığımız görüşmelerde bu şekilde e, izah ettik. Onlar da Ergene ismini daha uygun gördüler. Biz isimde ısrarımız yoktu ama bu bölgede bir ilçenin oluşmasını istiyorduk ve o şekilde de gerçekleşti. Yani projeyi aslında proje bizim projemiz. Yani Kenan Başkan'ın daha önce yaptığı proje on dokuz bin nüfuslu. Marmaracık'ın şu Marmaracık kavşağından bu tarafıydı. Yani şimdi orada bir yanlış anlaşılma olmasın. Yani <laughs> proje demiryolundan bu tarafı Marmaracık'ın projesiydi ve o, o proje gerçekleşti, kabul edildi. Tabii biz iktidar partisinden olmamızın büyük faydası var.
E, gittiğimiz zamanlar Ankara'da daha olumlu bakıldık, daha iyi karşılandık. Gerçi AK Parti'nin döneminde Sayın Başbakanımız hiçbir parti, hiçbir belediyeyi ayrım yapmadan aynı şekilde yardımlarını, desteklerini hiç esirgemediler. Ama tabii bizim de iktidar partisinden olmamız, merkez olmamız da büyük fayda olduğunu düşünüyorum.
Siyasetçisiniz. Muhtarlıktan buraya kadar getirdiniz. Artık bundan sonra sizin e, Ergene ilçe belediye başkanı olacağınız söyleniyor. Bu konuda bir e, şu an aklınızda oluşan bir şey var mı? Aday olacak mısınız? Ne düşünüyorsunuz?
Zaman gösterecek tabii, kısmet artık. Sağlığımız, sıhhatimiz el verirse, partimiz de bize görev verirse biz elimizden geleni yaparız. Bugüne kadar dediğiniz gibi muhtarlıkla başladık biz burada hizmete. Hatta ben öncesi de var yani eski muhtarın yanında azadım. Yani biz kademe kademe çıktık. Ben o zaman köyü, muhtarlığımızı belediye yaptık, belde yaptık. Üç dönem belediye başkanlığı yaptık. Tecrübelerimiz var. Şimdi ilçe olduk. İnşallah ilçe aday olup da kazanırsak yine aynı hizmetleri aynı tempoda, hatta artırarak, daha çok çalışarak devam edeceğimizi düşünüyorum. Kısmet artık nasıl. Bu tabii hepimizin zaferi. Yani bizim tek başımıza olan bir zaferdir. Bu birlik beraberlikten buradaki e, herkesin katkısı oldu. Ben zaten bütün katkısı olanlara, hatta diğer belediye başkanı arkadaşlarımızın da katkısı oldu. Yani ilçe olmak için hepimiz beraber gayret gösterdik. Hepimiz ilçe olmayı istedik. Beraber konuştuk, anlaştık. İlçe olmak için mücadele verdik. Tabii biz burada il başkanımız Ahmet Kambur'a da çok teşekkür ederiz. Sayın Valimize teşekkür ederiz. Milletvekillerimize, yani biz, bizi destekleyen herkese teşekkür ederiz. Yani bu ilçe oluşumunda herkesin katkısı, faydası oldu. Hatta e, Mustafa Şentop hocamız Tekirdağlı e, şu anda yerel yönetimler başkanı oldu. Yani onların da katkıları oldu. Onlara da çok teşekkür ederiz. Yani emeğe geçen.